Komiserim, sizden ricam o görüntüleri AirDrop'ta bana atar mısınız?
Ne yapacaksın lan?
E görüntüler yoksa bu hırsızlığa giriyor. Kamera şakası değil.
Komiserim, bu görmüş olduğunuz hırkız, uyanık bir hırkız. Görüntüleri yok etmeye çalışıyor.
Yok komiserim, benim bir sürü takipçim var.
Kaç abone var lan? Kaç abonesi var bakın bakayım.
Üç abonesi var komiserim. Lan bu telefon da benim. Bunu da almış.
Video devam ediyor, daha çok like alsın diye.
Komiserim üç aboneli kanal mı olur?
O üç kişi de bunun tayfasıdır.
Zaten ben, annem, babam biz sadece kendimize kadar çekiyoruz zaten.
Götürün bunu bir ay boyu bizim kameraları silsin. Ee, bizim de kanalımız var tabi.
Ha bu arada komiserim, beğenip like atmayı da unutmayalım ha.
İçeride bol bol izlersin, merak etme.
Yürü yürü. Yürü.
Arkadaşlar şu anda gözaltına alındım.
Komiserim, şu şahıs da girdiği mekanlarda yemek yiyor, ödemeden de kaçıyor.
Vay yiğidim. Sen ne güzel kopsatmışsın öyle ya.
Arkadaşlar gözaltına alındık ama komiserimiz bizi sevdi. Komiserim benim takipçim çıktı.